Hayatta herkesin bir doğrusu var. Ama gerçekten hangisi doğru? Ben Zahide Yetiş. Hayatın tam içinden konuları, cesur tartışmaları ve samimi itirafları konuşuyoruz.
Gelinimi kesinlikle ben seçerim. Kesinlikle.
Oğlum ne derse o olur. Sonuçta karar onun.
Bir kere aldatan erkek affedilmeli.
Eşim benim telefonumu asla karıştıramaz.
Bu programda iki taraf var. Biri ben haklıyım diyor, diğeri hayır öyle değil diye karşı çıkıyor.
Eşimin akrabalarını hiç sevmiyorum. Onlarla zorla görüşmek mecburiyetinde kalıyorum.
Evlilikten paraya, aile ilişkilerinden güvene. Her konuda Türkiye'nin sesi burada yankılanıyor. Çünkü burası Zahide Yetiş'le Sence.
Eski sevgilimle arkadaş kalabilirim. Bunda bir sorun yok.
İşte duydunuz. Sence dedik, onlar fikirlerini söylediler. Sence kim haklı? Zahide Yetiş'le Sence başlıyor.
Zahide Yetiş'le Sence Pazartesi'den itibaren hafta içi her gün T V sekizde.